Bugün size bir kedi maması tarifi vereceğim. Oldukça sağlıklı. Hatta siz de yiyebilirsiniz. <laughs> Şimdi hemen başlayalım uzatmadan. Öncelikle şuradan şu şifalı suyumuzdan bir maşrafa alalım. Tencereye bunu doldurduktan sonra açalım. Yapılacak işlem basit. Burada yarım kilo dana ciğeri var. Önce bunları bir haşlayacağız. Neden doğramadan haşlıyorsun diyebilirsiniz. Haşladıktan sonra doğramak daha kolay oluyor. O yüzden. Malzemelerde bir adet kabak, bir adet havuç, bir de bal kabağı var. Şurada görmüş olduğunuz malzemeler bu kadar. Daha sonradan piştikten sonra tuzu ekleyeceğiz. Neden? Çünkü daha önceden açıklamış olmalıyım ben bunu. Tuzun içerisindeki iyot çok yüksek sıcaklıklarda kaybolur. O yüzden yemeklere tuzu daha sonradan eklemek daha sağlıklı. Bir de tabii zerdeçal koyacağız. Onu da piştikten sonra koyacağız. Şimdi önce şunları bir doğramaya başlayalım. Uçlarını keselim. Bir tanesi atladı. Hemen alıyoruz. Her şeyi yaptıktan sonra bunları blenderdan geçireceğiz. Gördüğünüz gibi yeteri kadar piştikten sonra bunları alacağız buradan ve doğrayacağız. Ondan sonra sebzeleri atacağız içine. Şimdi şöyle hemen ayarlayalım onu da.
Ciğer zaten biraz pişmişti. O yüzden sebzeler pişene kadar bunu doğrayıp sonra tekrar içine atacağız. Bir de beraber pişireceğiz. Böyle doğraması daha kolay olduğu için sertleşiyor ya biraz. O yüzden önce ciğeri bütün halinde attık. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Diyeceksiniz ciğer çok pahalı. Ben bunu tavuktan yapsam olmaz mı? Olur tabii. Niye olmasın? Ama tavuk bana göre yenecek bir şey değil. Hatta bununla ilgili bir anlatım olmuştu. Böyle bir video yapmıştım. Tavuk yenir mi diye. Bence yenmez çünkü onlar tavuk bile değil. Bir de tabii yani ömrü işkenceyle geçmiş bir hayvanın eti ne size ne de kedi köpeğe faydası olacaktır. Bundan birkaç ay önce ben Cici'yi kaybettim, kedimi kaybettim. 11 yaşında öldü. Onun sebebi de şuydu. Ben ona en kaliteli mamaları alıyordum. Genelde Akana alıyordum mesela. Tahılsız mama alıyordum. En son aldığım paket 15 kiloluk bir paket şeydi. Endi'ydi. Daha sonra Cici'de bazı belirtiler ortaya çıktı. Tüyleri dökülmeye başladı. Kendisini yolmaya başladı. Cildinde bir sedef gibi şeyler ortaya çıktı. Bunun sebebini bulamadım ben bir türlü. Veterinerler de anlayamadı. En son Bade Hanım'la görüştüm. Bana ilk sorduğu şey, seninki Bombay kedisi mi dedi. Ben de evet dedim. Ben nasıl anladın? Ben dedi bunu çözene kadar 10 senem harcadım. Bu arada da bir sürü kediyi kaybettim. Çünkü dedi bu siyah kedilerin, Bombay kedilerinin, benimki sırf siyahtı zaten, tam bir şeydi, Bombay kedisi. Bunların tavuk eti yememesi gerekiyor. İyi de dedim, ben tavuğun ne olduğunu biliyorum. Yani ne ben yerim ne kediye yediririm. Hangi mamayı alıyordun dedi. Endiye alıyordum dedim. Tamam işte onun içinde tavuk eti var dedi. Dedim üzerinde yazmıyor. Bunlar dedi, küfür etti tabii orada. <laughs> Nasıl söyleyeyim ki dedi. Biliyorsun dedi yani neyin ne olduğunu. Yazmıyorlar. Ama dedi bu yüzden bir sürü çocuğu ben kaybettim. Şimdi daha sonradan konuştuğum bir veteriner de bunu doğruladı. Evet dedi, bunun distribütörü değişmişti. O yüzden <clears throat> piyasaya bazı abuk sabuk ürünler çıktı. Şimdi alsanız hangi partiden aldığınızı da bilemezsiniz dedi.
Böylelikle ciciyi defnettim. Oldukça, yani kedisi olan bilir, son derece berbat bir durum. Bile bile üstelik, yani buna güvenmediğim için ben artık kendi mamamı kendim yapıyorum. Yani iyileri de vardır tabii ama özellikle bilginiz olsun, siyah kedilerin tavuk eti kesinlikle yememesi gerekiyor. Normalde kedi köpeğin ömrü aslında 15-20 sene olabilir. İyi bakılırsa uzun yaşıyorlar. Ancak bunların sokak kedilerinin, köpeklerinin ömrü maksimum 3 sene, 3,5 sene. Tabii kazaları saymıyorum. Yani daha değişik durumlar da var. Ama işte 1,5 sene falan yaşıyorlar. Yollarda görürsünüz mesela obez köpekler var. Osteoporoz hastası olmuş, zor yürüyen köpekler var. İşte bunun sebebi aslında sürekli tahıl tüketmeleridir ya da ucuz şeyler veriyorlar. Normalde burada <clears throat> dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Evde eğer bunları besliyorsanız sağlıklı olmasını isteyeceksiniz tabii ki. Bu da mamanızı kendiniz yapmanız anlamına gelir. Çünkü insanlar için bir sürü dalavere pislik çevrilirken hayvanlar için yapılmayacağını düşünmek da biraz saflık olur. Şimdi bunları, ciğerleri koyalım tekrar. Bir müddet daha kaynayacak. Görüyorsunuz ne kadar titizim. Ocağı leke kalmasın diye hemen sildim dökülen şeyi. Bir de bana dağınık pis diyorlar. Tamamen yalan. Şimdi bunlar böyle kaynıyor gördüğünüz gibi. Bir müddet daha piştikten sonra zerdeçalı ekleyeceğiz. Zerdeçal kediler için iyidir. Bu sebzeler de kediler için gayet iyidir. Kapağını kapatıp kısık ateşe alalım. Evet, bu pişti. Şimdi bunun içine bir yemek kaşığı, hatta biraz daha fazla zerdeçal koyuyoruz. Bir de tuz ekleyeceğiz. Tabii kaya tuzu koyacağız.
Ondan da şöyle şu kadar bir yemek kaşığı gibi düşünün bunu. Bunu da ekleştirdik. Şimdi bunu blenderlayacağızdır. Evet, gördüğünüz gibi sağlıklı bir yaş mama elde etmiş olduk. Şimdi şunu çıkartalım. Ziyan olmasın. Bunları da şey ettirelim. Ne kaldı geriye? Evet, sızma zeytinyağı. Ulan bunları insan yiyemiyor, sen kedilere ne veriyorsun diye. <laughs> Öyle maalesef. Onu şöyle karıştıralım. Süpersonik bir şey oldu. Bir tadına bakalım nasıl olmuş. Bakalım beğenecek misiniz? Bence gayet lezzetli. Tavsiye ederim, siz de yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Bunun sıcakken kavanozlara doldurursanız konserve gibi olacaktır. Yani uzun sürede saklayabilirsiniz. Ondan sonra kapaklarını kapatacağız. Dolaba koymanız da şart değil. Evet. Yani ne oldu? Burada kavanoz yaklaşık 1 kilo yaş kedi maması elde etmiş olduk. Tekrardan afiyet olsun.